Olarak bir sorununuz var ise bunu böyle bir provokatif eylemlilik haline getirmek yakışmaz. Cumhuriyet Halk Partili bir belediyeye karşı tutumunuzu, örgütlü yapınızı, davranış biçiminizi daha önce sendikaya da söyledim. Keşke yürekli olup tüm bunu A K P'li ve sağcı belediyelere karşı da gösterebilseniz. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin inisiyatifini, sizlere karşı sıcakkanlılığını, dostane tutumunu başka bir anlayışa dönüştürmek hiç kimseye yakışmaz. Neyse sorununuz gelir konuşursunuz. Fakat bir iki arkadaşınızın provokatif tutumuyla belediyenin iş huzurunu bozmak, çalışma ahengini bozmak hiç kimseye yakışmaz. Toplantınıza devam edin ama bir kez daha izinsiz, bilgisiz kurum amirlerinin bilgi ve izni dışında toplantı yapmayın. Bu son olsun.
Başkanım bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır söylemeyin.
Ha, o zaman o zaman biz de konuşacak yer bırakmayın.
Belediye, belediye bu işte. C H P belediyesi bu.